Sevgili öğrenciler, L G S Akademi'de onuncu soruyla devam ediyoruz. Sorumuz madde ve endüstri ünitesinden kimyasal tepkimeler konusu ile ilgili. Soruyu okuyarak devam edelim. Elementler kimyasal olaylar neticesinde birleşerek yeni bir madde oluştururlar. Bu kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütleleri toplamına eşittir. Yapılan deneylerde farklı miktarlarda azot ve hidrojen gazları uygun şartlarda tepkimeye sokularak amonyak bileşiğin oluşumu gözlemlenmiştir. Tepkimenin oluşum modeli ve maddelerin kütleleri ile ilgili tablo aşağıda verilmiştir. Tepkimeye bir molekül azot, üç molekül ise hidrojen gazının girdiğini görüyoruz. Tepkime sonucunda iki molekül amonyak bileşiği oluşmuştur. Buna göre tabloda verilen ölçümler kontrol edildiğinde hangi deneyde yapılan ölçümde hata yapılmıştır? Birinci deneyle başlayalım. Tepkimeden önce on altı gram azot, üç gram, üç gram hidrojen bulunmaktadır. Tepkimeden sonra ise iki gram azotun tepkimeye girmediğini gözlemlemekteyiz. Tepkimeye giren azot miktarı ise on dört gram olur. üç gram da hidrojen tepkimeye girdiği için tepkimeye giren maddelerin kütlesi on yedi, tepkimede oluşan amonyak bileşiğin kütlesi de on yedidir. Bu yüzden oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye giren maddelerin kütlesine eşit olduğu için birinci deneydeki bilgiler doğrudur. Çünkü soruda da bize verildi. Kimyasal olay sırasında oluşan bileşiğin kütlesi tepkimeye katılan elementlerin kütleleri toplamına eşittir. Yani tepkimeye on dört gram azot, üç gram hidrojen girdiği için toplamda on yedi gram madde tepkimeye girmiştir. Oluşan maddenin kütlesi de on yedidir. İkinci deneyle devam ediyoruz. Tepkimeden önce kırk dört gram azot, dokuz gram hidrojen bulunmakta. Yine iki gram azotun tepkimeye girmediğini görüyoruz. Peki tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi ne? kırk iki gram azot tepkimeye girmiş, dokuz gram hidrojen tepkimeye girmiş. Toplamda elli bir gram madde tepkimeye giriyor. E, tepkime sonrasında elli bir gram amonyak, amonyak oluştuğu için ikinci deneyimizde doğru olur. Şimdi bir de üçüncü deneye bakalım.
Tepkimeden önce kapta elli, elli altı gram azot, on beş gram hidrojen gazı bulunmaktadır. Tepkime sonrasında iki gram hidrojenin tepkimeye girmediğini görüyoruz. Peki tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi nedir? elli altı gram azot tepkimeye girerken on üç gram hidrojen tepkimeye giriyor. Toplamda tepkimeye giren maddelerin kütlesi altmış dokuz. Amonyak bileşiğinde altmış dokuz gram oluşmasını bekleriz. Fakat altmış sekiz gram şeklinde not edilmiş. O zaman üçüncü deneyde hata yapılmış. Son olarak dördüncü deneye bakalım. Tepkimeden önce seksen dört gram azot, yirmi gram hidrojen bulunmakta. Azotun, azotun hepsi tepkimeye girmiş. Hidrojenin ise iki gramı tepkimeye girmemiş. Toplam tepkimeye giren maddenin kütlesi seksen dört azot artı on sekiz hidrojen eşittir yüz iki gramdır. Tepkime sonrasında da yüz iki gram amonyağın oluşmasını bekleriz. Tepkime sonucuna baktığımızda yüz iki gram amonyak oluşmuştur. O zaman son deneyimizde de hata yapılmamıştır. Sevgili öğrenciler, cevabımıza ulaştık. Hata yapılan deneyimiz üçüncü deneydir. Çünkü tepkimeye, tepkime giren maddelerin kütlesinin toplamı altmış dokuz iken ürünün kütlesi altmış sekiz gram.